Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere şunu göstermek istiyorum. Ya çoğu insan küçük bahçelere sahip olduğu için şehir merkezinde, kent hayatında kabak türevi bitkileri genellikle yetiştiremezler. Yetiştirmek istemezler. Çünkü çok fazla yer kapladığı için maalesef kabak çeşitlerini gözden çıkartırlar. Ama ben şu şekilde yapıyorum. Mesela burada benim hemen hemen 5 metrekarelik bir yerim var. Burada 10-15 tane kabak ekmişim. Çeşit çeşit. Şimdi size onları göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bir ip sistemi kurdum. Bu ip sisteminde kabak çeşitlerini yatay olarak değil dikey olarak yetiştirmeye başladım. Bu sayede gördüğünüz gibi kabaklar ipe sararak yukarı çıkmaya başlıyorlar. Yere yatmıyorlar. Burada görüldüğü gibi mesela kabak tutmuş burada. Top kabak, beyaz top kabak. Şimdi çeşitleri de size göstereyim. Buradakiler normal çizgili sakız kabağı. Gördüğünüz gibi meyvesi var. Dişi çiçek, dişi çiçek, dişi çiçek. Bu da erkek çiçek. Hiçbir şekilde meyvesi yok. Şimdi gelelim buraya. Aynı şekilde mesela boylarına bakalım. Hemen hemen boyları görüldüğü gibi 1-1,5 metreyi buldu. Bu şekilde bir kazık sistemi koydum ipi bağlayabileceğim. Direkt bitkiye bağlamıyorum. Çünkü rüzgarla birlikte ip kesebiliyor bitkiyi. Bu şekilde direkt ipe bağlıyorum. Görüldüğü üzere. Yani dikey olarak yetiştiriyorum. Burası da benim sarı çizgili kabak. Gördüğünüz gibi meyvesi var. Burada da aynı şekilde meyve. Burada meyvesi var. Bunlarda meyvesi var. Bu şekilde dikey olarak siz de yetiştirebilirsiniz. Ayrıca gelelim mesela buradaki kabağa bakalım. Bu da aynı şekilde bir 40-50 santim yukarıda. Bu şekilde ipi ipe sardırıyorum. Görüldüğü gibi. Hep ipe doğru yükseliyor. Yani daha sonraki videolarımda da gösteririm. O ipler neredeyse dolacaklar hepsi. Gene burada erkek çiçekler. Burada da kabaklarımız geliyor. Şunlar dişi çiçek. Görüldüğü gibi bu şekilde. Bu şekilde yükseldikçe bitki, ürünler de yukarıda olmaya başlıyor. Hem de yere değmiyor. Yere değmediği için bir çamurlanma ya da başka bir canlı tarafından yenme olasılığı azalıyor. Hem de yerinizi maksimum düzeyde kullanmış oluyorsunuz. Bu şekilde. Ya sizler de yapabilirsiniz. Küçük bir bahçenizin olması hiçbir şey yetiştiremeyeceğiniz anlamına gelmez. Bu şekilde akıllı yöntemler kullanarak, askı sistemleri kurarak sizler de yapabilirsiniz.
Görüldüğü gibi meyveleri de üstünde. Topladıkça, kopardıkça meyveler de çıkıyor. Mesela şurada aynı şekilde siyah kabak çizgili. Burada olduğu gibi sarı kabaklar. Burada gene aynı şekilde siyah kabak. Durumlar bu şekilde.